Amına koyayım. Pideyi mi deviremeyecek? Vallahi billahi. Abi dün eightborn serisi tekrar bitirdim. Discord sunucusunda da söylentiler var. Başvuru açılıyor. Önümüzdeki ay sunucu açılacak. Hayır arkadaşlar, önümüzdeki ay diye bir bilgi yok. Bunu söyleyenler öyle olmasını isteyenler. Çünkü garip bir algı oluştu. Bu algıyı kim oluşturdu bilmiyoruz. Ramazan denilince akla eightborn geliyor. Ee, hatta ben bile bana haber yollamış. Abi eightborn Ramazan'da açılıyormuş yazmış amına koyayım. Ben de dedim ki öyle bir şey yok. <laughs> Öyle bir şey duyurmadık bile. Önceden de Ramazan'a denk getirdiğimiz bir tarih var mıydı? Onu bile bilmiyorum. Keşke yetişse, keşke olsa ama mümkün değil. Ama güzel ilerledik. Sonuna geliyoruz yani. Başvurular elbet açılacak bir gün. Vardı abi, hatırlamıyorsun. Doğrudur. Hatırlamıyorumdur da hani şeydir o yani. Ramazan etkinliği gibi değildir. Ya hem Ramazan'a da denk geliyor, iyi olur falan demişizdir. Akıllarda da öyle kalmıştır o. <clears throat>